Vaktiyle Anadolu'da bir köye temiz, ahlaklı, takvalı bir imam tayin edilir. Kısa bir süre içinde imam köylü tarafından sevilir. Nitekim Ramazan ayı gelir. Her akşam sırasıyla köylüler tarafından hoca eve davet edilir. Bir akşam komşunun hanımı hocayı davet eder. Ev sahibinin hanımı kocasına saklaması için belli bir miktarda para verir. Kocası parayı alır, sehpanın üzerine katar, orada unutur. İftarlar açılır, yemek yenilir, çaylar içilir, teravih vakti gelir, hocayla ev sahibi camiye giderler. Ev sahibi eve geldikten sonra sehpanın üzerinde unuttuğu parayı hatırlar. Sehpanın üzerine bakar, altına bakar, sağa sola bakar, parayı bulamaz. Der ki hanımı, sen ve ben parayı almadığımıza göre olsa olsa hoca efendi paramızı almıştır. Bunu duyan ev sahibi hocadan soğur. Eski muhabbet ev sahibinin gönlünde kalmaz. Hocayı artık aramaz olur, sormaz olur. Ona bir düşman gözüyle hocaya bakar. Nitekim diğer Ramazan ayı gelir. Tekrar komşular tarafından hoca davet edilir ve en son sıra parası kaybolan adama gelir. Hanım, belki hocaya para lazım olmuştur da o yüzden parayı almıştır. Utanmıştır bize söylemeye. Tekrar biz nefsimizi, şeytanı yenelim, hocayı tekrar eve davet edelim. Hoca tekrar eve davet edilir, iftar edilir, çaylar içilir. Ev sahibi der ki, hocam size bir yıldır karşı soğuk olduğumu herhalde anlamışsınızdır. Hoca efendi, evet bunu fark ettim. Lakin sebebini öğrenmek istiyorum. Hocam, kusurumuza bakmazsanız biz sehpanın üzerine belli bir miktar para koymuştuk. Onu orada göremeyince sizin aldığınızı düşündük. Bunu duyan hoca efendi ağlamaya başlar. Ev sahibi hocayı teselli eder. Hoca efendi der ki, ben sizin beni hırsızlıkla itham edişinize ağlamıyorum. Ben şurada asılı duran Kur'an için ağlıyorum. Zira pencereden içeri esen rüzgar sizin paranızı uçurmuştu.
Ben de o paraları toplayıp bu Kur'an'ın içine koymuştum. Siz eğer ki Kur'an-ı Kerim'i bir yıl içinde açmış olsaydınız, paranızın orada olduğunu görürdünüz. Ben sizin beni hırsızlıkla itham edişinize ağlamıyorum. Kur'an'ın öksüz olduğuna ağlıyorum. Evet, imam mı hırsız, Kur'an mı öksüz? Değerli kardeşlerim, bizler daima Kur'an-ı Kerim'imizi haftadan haftaya, aydan aya, yıldan yıla okumayalım. Gerekirse her gün bir cüz okuyup onun anlamını öğrenmeye çalışalım. Çalışalım ki Yüce Rabbimizin bize verdiği emanete sahip çıkalım. Okuyalım ki Yüce Rabbimizin bizlere verdiği öğütlerle amel edelim. Amel etmezsek, öğüt almazsak, Kur'an-ı Kerim daima raflarda, duvarlarda asılı kalırsa o zaman öksüz olur. O öksüz olursa biz de öksüz oluruz. Ya Rabbim bizleri Kur'an'dan, imandan mahrum eylemesin inşallah.